Hiç kimsenin geçemediği bir yol varmış burada. Sokak köpeklerinden dolayı insanlar hiçbir şekilde geçemiyormuş. Hatta birçok insanı bu sokak köpekleri yere yatırıp tartaklıyorlarmış. Bakalım bana ne yapacaklar, çok merak ediyorum. Şöyle birazcık ilerleyelim gel. Şimdi bir geri vites yapacağım. Bir geri vites yapacağım. Bu dakikadan sonra çok yavaş adımlarla geri geri gitmeniz gerekiyor arkadaşlar. Ani bir hareket yaparsanız tekrardan alarmı çalıştırırsınız. Çok sakin bir şekilde geri geri gidiyorsunuz. Şimdi görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, hiçbir şey yapmadan gayet sakinleşti. Arada bir tanesi böyle sinirleniyor arada ama son çare olarak şu üzerinizde görmüş olduğunuz tişörtü, üzerinizdeki hırkayı veya elinizdeki çantayı sallayarak hepsini savuşturabilirsiniz. Ama mümkün olduğunca sakin olmakta fayda var. Bakın şimdi yavaş yavaş buradan uzaklaşıyorum. Görüşürüz.